Selam millet. Bugün D J I Osmo Action altıya gelen büyük güncelleme hakkında konuşacağız. Sonunda sekiz K video çekme özelliğini getirdiler. Bunu zaten incelememde de söylemiştim. Büyük ihtimal gelen güncellemelerle daha iyi gelişecektir diye. Bildiğiniz gibi buradaki olan sensörün zaten sekiz K video çekme özelliği bulunuyordu. Fakat bunu artık getirdiler ve güncellemede gelen diğer özellikler hakkında konuşacağız bugün. Size hepsini tane tane anlatacağım ve de kimsenin, gerçekten kimsenin dikkatini çekmeyen ya da size anlatılmayan şeylere değineceğim yine. Hadi gelin o zaman videomuza geçelim. sekiz K video özelliğine geçmeden önce diğer gelen iki üç özellik hakkında konuşmak istiyorum. İlk ilgimi çeken şey, bildiğiniz gibi kanalda makro lens inceleme videosu koymuştum. Makro lensi incelemiştik. Orada size şunu söylemiştim. Makro lens taktığınız zaman özel görüntü formatını, yani bu kare sensörün tamamını kullanamıyorsunuz demiştim. Bu güncelleme ile beraber makro lensin ve de geniş açı lensin artık bu kayıt formatına desteği var. Yani özel modu açıp oradan seçip özel modda kayıt alabiliyorsunuz. Arkayı da çok güzel blurluyor. Benim yani hoşuma gitti çünkü benim şikayet ettiğim durum şuydu. Makro lens alıyorsunuz, bu özelliği kullanamıyorsunuz. Yani dikey formatta çekecekseniz dikey formatta aynı çekmeniz gerekecek. Yatay formatta da yatay formatta. Bu güncelleme ile bu sorun çıktı. İkinci gözüme çarpan özellik ise yine çok hoşuma gitti benim. Küçük bir özellik olmasına rağmen bu yan taraftaki açma kapatma tuşumuz var ya, Q S tuşu. Ona artık iki yeni özellik atayabiliyorsunuz. Bir tanesi zoom özelliği. Zoom özelliğinin olması gerçekten çok güzel çünkü bir x ve iki x'i değiştirirken o ekran kenarındaki sembole tıklıyordunuz, basıyordunuz normalde, dokunuyordunuz. Fakat orada da şöyle bir sıkıntı var. Bu sembol çok küçük ve oraya gelemiyordunuz. Artık oradaki tuşu atayıp basınca iki x'e alıyor. Kalite kaybı olmadan çekim yapabiliyorsunuz. Bunun dışında oraya tekrardan ekran kapatma özelliği geliyor. Yani oraya bastığınız zaman ekranlar kapanıyor. Bu da yine güzel bir özellik çünkü yine şarjdan tasarruf edebilirsiniz öyle ayarladığınız zaman. Bunun dışında son olarak yine benim mesela gerçekten yararlı bulduğum bir şey, bulut hizmetlerine artık dosya yükleyebileceksiniz direkt ya da evde ya da ofisinizde N A S sunucunuz varsa oraya direkt çektiğiniz videoları yükletebileceksiniz kameradan. Yeni içerikler otomatik olarak yüklenecek. Bunu tabii ki D J I Mimo uygulaması üzerinden yapmanız gerekiyor. D J I Mimo uygulaması üzerinden yaptığınız zaman, ayarladığınız zaman direkt çektiğiniz yeni videolar mesela Google Drive'a ya da OneDrive'a ya da ofisinizdeki N A S'a aktarılıyor. Bu yine güzel. Özellikle mesela aramızda gezgin arkadaşlarımız var ya da bir yerlere gidip seyahat edecek arkadaşlarımız var. Onların direkt bu özelliği kullanabilmesi videolarının sürekli gerçekten bulut hizmetinde durmasını sağlıyor. Video kaybının önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu güzel bir özellik olmuş. O zaman hadi gelin ana konumuza geçelim. sekiz K video çekme özelliği. sekiz K video çekme özelliği yenileme hızı olarak sadece otuz F P S ile geldi. Yani yirmi dört yirmi beş F P S seçemiyorsunuz. Sadece otuz F P S var. otuzdan üzeri de yok. Bu aslında normal bir şey çünkü otuzun üstünde olsaydı biraz daha işlemci gücüne sahip olması gerekirdi kameranın. Yine sekiz K çekebilmemiz gerçekten güzel. Onun dışında sekiz K'yı sadece iki formatta çekebiliyorsunuz. sekiz K'da özel görüntü formatı yok. Yani sensörün tümünü kullanamıyorsunuz. Bu da yine bir işlemci gücü isterdi zaten. Sadece on altı dokuz çekebiliyorsunuz. Tek mümkün olan format bu. Yani on altı dokuz dışında herhangi bir Formatta sekiz K video çekemiyorsunuz. Bu benim gözüme çarpan ilk şeylerden bir tanesi oldu. Yani dört üç formatında vlog çekiyorsanız ya da orada sekiz K'yı kullanmak istiyorsanız bu mümkün değil. Ben birkaç gündür size doğru sunumu yapabilmek için aslında kamerayı sekiz K'da test ediyorum. Yine dört K ile karşılaştırıyorum. dört K ile sekiz K'yı test ederken şöyle bir şey fark ettim. Doğal olarak sekiz K çektiğiniz zaman kamera her pikseli kullanmaya çalışıyor detay sunması için ve böyle olunca maksimum I S O değerine ulaşamıyor kamera. Bu da ne demek oluyor sizin için? Gece ya da düşük ışıkta, ışıkta çekim yapacaksanız kamera on iki bin, yani dört K'dakinin yarısı kadar size I S O değeri sunuyor. Bu da şuna yol açıyor. Videonun böyle düş-, ışığın düşük olduğu yerlerde grileşmesine sebep oluyor. Onun dışında zaten grileşmesin diye I S O değeri ayarlanmış durumda. Fakat şöyle bir durum var dediğim gibi, düşük ışıkta az ışık alıyor kamera. Yani böyle gün ışığındaysanız sekiz K çekecekseniz bunda bir problem yok. Fakat siz gece çekmek istediğiniz zaman dört K daha iyi bir seçim olacaktır. Çünkü oradaki I S O değerleri yirmi beş K'ya kadar, yani yirmi beş bine kadar çıkıyor ve ışığı yine kendisi daha iyi algılayabiliyor. Ayrıca renkler de yine düşük ışıkta dört K'da daha iyi gözüküyor böylece. Yani gece çekimlerinde büyük ihtimal dört K tavsiye edeceğim. Yine gündüz çekimlerinde ya da manzara olan ışığın gerçekten yeterli olduğu yerlerde sekiz K çekmenizi tavsiye edeceğim ve onu yine dört K formatında editliyorsanız onu yine dört K formatına geçirebilirsiniz. Mükemmel resimler ya da mükemmel videolar alacağınıza eminim. sekiz K'da ayrıca değişken diyafram özelliği mevcut. Kendisi diyaframı değiştiriyor. Yani şöyle bir şey fark ettim. dört K'da çekim yaptığınız zaman geceleri dört K mesela iki iki ya da iki dört alabiliyor. ikiye düşürebiliyor. Fakat sekizde çekim yaptığınız zaman sekiz ikide sabit kalıyor düşük ışıkta. Bu da I S O değerlerinden kaynaklı aslında. Işığı daha fazla almak için kamera diyaframı açıyor ve öyle bırakıyor. Yani iki sabit kalıyor. Yine onun da testlerini yaptım. Yani fark var. Renklerde gerçekten fark var düşük ışık olan kısımlarda dört K'ya nazaran. Fakat sekiz K çekecekseniz zaten yeterli ışığa ihtiyacınız olduğunu hesaplamanız gerekiyor. Büyük ihtimal güneşli günlerde manzara çekimlerinde yine size mükemmel detaylar sunacak. Ama söylediğim gibi diyafram, değişken diyaframı böyle yönetiyor kamera. sekizde biraz daha çabuk ikiye geçiyor. Bu da normal zaten. I S O değerlerinden hallicedir ki bu yani sekiz K çözünürlük şöyle diyeyim, süper gece video modunda yok. Süper gece video modunda kullanamıyorsunuz sekiz K'yı. Diğer video modlarında da maalesef sekiz K mevcut değil. Sadece normal video olarak çekebiliyorsunuz. sekiz K'da ayrıca D-Log modu mevcut. Onu da söylemem gerekiyor. Yani D-Log var mı yok mu diye soracaksanız evet, D-Log çekebiliyorsunuz. Daha sonradan kendiniz renklendirebilirsiniz. Daha iyi sonuç alabilirsiniz. Belki onu da tavsiye edebilirim. Osmo Action altıdaki film tonu modu, bu film tonu seçtiğiniz mod sekiz K çözünürlükte mevcut değil. O çözünürlüğü seçtiğiniz zaman film modlarını açamıyorsunuz. Bu da böyle küçük bir bilgi olmuş olsun.
Ben videoları çekerken ikisini de Rocksteady artı modunda çektim. Bu arada modlara girmeden önce de şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Kamerada sekiz K'yı açtığınız zaman size sadece Rocksteady ve Rocksteady artı modunu gösteriyor. Ve bu modlarda yine yüksek geniş açı yok. Sadece geniş seçebiliyorsunuz. Normal geniş seçebiliyorsunuz ve eğilmeyi düzel seçebiliyorsunuz. Yine Rocksteady artıda da durum böyle. Bunun dışında Horizon Balancing ve Horizon Steady modları mevcut değil. Bu da yine gözüme çarpan detaylardan bir tanesi oldu. Ayrıca gözüme çarpan diğer detaylardan bir tanesi de şu. Siz şimdi kaydı başlatmadan önce sekiz K'da ekranda aslında dört K'nın ya da büyük ihtimal iki K'nın, hatta Full H D bile olabilir, ön izlemesini görüyorsunuz. Siz kaydı başlattıktan sonra kamera size sekiz K'nın ön izlemesini gösteriyor ekranından. Yani aslında siz başlatmadan önce şöyle diyeyim, kameranın gerçekten öyle gösterdiğini düşünebilirsiniz. Ayar yaptığınız durumda aslında bu kötü olabilir sizin için. Benim bu durum hoşuma gitmedi aslında. Hani ayar yaptın, yine I S O değerini, beyazlık değerini değiştirdin. Bakıyorsun tamam oldu, uydu, başlata basıyorsun. Görüntü bir anda değişiyor. Büyük ihtimal bu durum bataryayı korumak için ya da bataryadan tasarruf etmek için yapılmış. O sebepten ötürü hani bir şey de diyemiyorum, pek eleştiremiyorum ama dediğim gibi buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ayarları yaptıktan sonra küçük bir kayıt almanız sizin için daha iyi olacaktır. Yine görüyorsunuz onların da görüntülerini çünkü sizin için kaydettim. Renkler tamamen değişiyor. Da oradan da şunun farkına varabilirsiniz. Yani dört K çektiğiniz video daha iyi renk sonuçları verecek, daha iyi ışık sonuçları verecek sekiz K'ya göre ama bu tabii ki düşük ışıkta geçerli. Düşük ışığın olmadığı, yani böyle gün ışığı olan yerlerde hemen hemen renkler aynı. Orada ben bir fark fark etmedim. O konuda hani kameraya gerçekten bir şey diyemeyeceğim ama düşük ışıkta da sekiz K zaten çok bilindik bir durum. O konuda hani yine bir şikayet edemeyeceğim. Çünkü sekiz K'ya aldığınız zaman kamera gerçekten içindeki sensördeki bütün pikselleri kullanıyor. dört K'ya çektiğiniz zaman pikseller beraber çalışıyor. Ondan dolayı daha yüksek bir I S O değerine sahip oluyorsunuz. Hani onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor maalesef. Hani böyle diyoruz ya süper gece modunda sekiz K yok falan. I S O değerinden kaynaklı ve bu sebepten aslında. Bunun dışında gerçekten çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Hafıza kartı mevzusu. Hafıza kartı seçerken yani neye göre seçmelisiniz? Ya da bu kamerayı kullanacaksanız hangi hafıza kartını seçmelisiniz? Marka olarak ben SanDisk'in Extreme Pro kartını kullanıyorum. beş yüz on iki gigabayt aldım. Evde ayrıca bir tane de iki yüz elli altı gigabayt kartım var. beş yüz on iki kesinlikle size sekiz K için önereceğim bir kart. Size hemen notlarımdan ne kadar kayıt alabileceğinizi söylüyorum. sekiz K'da baktığım zaman otuz F P S tabii ki sekiz saat ve on dakika yazıyor. Kart tamamen boş olduğu zaman. dört K yüz yirmi F P S'te on buçuk saat kayıt alabiliyorsunuz.
dört K altmış F P S'te on bir buçuk saat kayıt olabiliyorsunuz. Yani dört K altmış F P S on bir buçuk saat, dört K otuz F P S ise on dört buçuk saat kayıt süresi tanıyor beş yüz on iki gigabaytta. Fakat iki yüz elli altı gigabayt yine dört K için ideal. Onu söylemem gerekiyor. Fazlasıyla yeterli olacaktır. Yanlış hatırlamıyorsam yine sekiz saat gibi bir süre tanıyor size dört K görüntü çözünürlüğünde. Dosya boyutu mevzusuna gelirsek sizin için onu karşılaştırdım. Yani birçok durumda genelde iki buçuk katı ya da üç katı dosya boyutuna ulaşıyorsunuz. Eğer dört K ile karşılaştırırsanız. Mesela on saniyelik bir dört K videosu doksan ya da doksan altı megabayt ise sekiz K on saniyede böyle iki yüz altmış sekize ulaşabiliyor, iki yüz yetmişe ulaşabiliyor. Öyle birkaç test yaptım. Genelde iki buçuk ile üç katı dosya boyutu olarak hesaplayabilirsiniz. Bu da küçük bir not olarak düşmüş olayım. Evet, stabilizasyon konusunda da tabii yine karşılaştırdım. Rocksteady artı modunda çekiyorum ben. Orada eğilmeyi düzeltince biraz daha gerçekten eğilme düzeliyor. Tıpkı Osmo Pocket'taki gibi bir görüntü formatına ulaşıyorsunuz. Söylediğim gibi iki ben iki çözünürlükte de test ettim bunu. İkisine de otuz F P S bıraktım ve kamerayla biraz koştum. Burada şöyle bir durum söz konusu. Düşük ışıkta sekiz K'da daha fazla gürültü oluyor. Daha fazla gürültü olduğu için dört K'da stabilizasyon biraz daha iyi oluyor. sekiz K'da biraz daha görüntüdeki gürültü artmaya başlıyor. Öyle bir sıkıntımız, sorunumuz var. Yani dediğim gibi sekiz K gerçekten ışık çok iyiyse, böyle gün ışığıysa vesaire kullanabileceğiniz süper bir mod. sekiz K'yı ayrıca şöyle bir durumda kullanabilirsiniz. Siz sekiz K görüntü alırsınız bir manzarada, güzel ışıklı bir yerden. O görüntüyü Premiere'den ya da kullandığınız programda küçültürsünüz dört K'ya. O detaylar ve renkler biraz daha iç içe girmiş oluyor. İç içe girince de daha güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. Ya da diğer bir durumda şöyle yapabilirsiniz. dört K alıp altı K'ya, beş K'ya ya da dört K'ya yine kesebilirsiniz. Yani sekiz K çektikten sonra şöyle bir şey yapabilirsiniz. O görüntüyü yine altı K'ya, beş K'ya, dört K'ya kesebilirsiniz. Yani yanlarından yine de böyle bir şey imkanınız oluyor. Esneklik, kırpma imkanınız oluyor. Yanlardan kırpabilirsiniz. Yine size bir esneklik sunuyor. Sadece dosya boyutu büyük. Dosya boyutunun yanında yine editlemesi için iyi bir bilgisayarınızın olması lazım. Çünkü render süreniz artacak. Bu da işte avantajları ve dezavantajları olmuş oluyor. Şimdi notlarıma baktım. Aslında sekiz K hakkında gözlemlediğim her şeyi şu anda size aktardım. Zaten vlog videosunda görüyorsunuz. Şöyle bir şey yapalım. Videonun geri kalanına makro lense geçelim. Bir makro lensle de performansını görün sekiz K'da. Onun dışında yine makro lensin özel görüntü formatına bir bakalım. Nasıl olacak? Yine sekiz K formatında render alacağım için siz dört K'yı ya da özel görüntü formatını biraz daha küçük ya da yan kenarlarda siyahlı görebilirsiniz. Yine karşılaştırmalardan da zaten fark edeceksiniz. dört K'yı sekiz K'ya aldığım için biraz daha küçük durabilir ama siz yine orijinalini göreceksiniz. O zaman şöyle yapalım. Hemen ben makro lense geçeyim. Makro lensi de test edelim. Sonra size aktarmak istediklerimin aslında hepsini aktardım. Hemen o zaman gelin makro lense geçelim. Şimdi makro lensimizi taktık.
Şimdi gördüğünüz gibi diğer koruma lensimiz buranın içinde. Normal bir mesafede tutuyorum. Kamerayla aramda otuz santimetre gibi bir mesafe var. Makro lensin performansı böyle. Şimdi biraz da ileriyi göstereyim size. Şu anda makro lens yakın ayarlı olduğu için onu hemen çevirmem gerekiyor ki görüntü netleşsin. Evet, şu anda biraz daha çevirdim. Makro lense de böyle gözüküyor görüntü. Şimdi yine kendime çeviriyorum. Makro lensi ben makro lens inceleme videosunda da söyledim. Takınca direkt değişken diyafram kendini F iki değerine alıyor ve onu değiştirmiyor. Yani F iki değerinde kullanabiliyorsunuz makro lensle. Değişken diyaframınız devre dışı kalıyor. İşte görüntü böyle. Performans böyle. Biraz etrafında dönecek olursam yine ışık için ya da şöyle yapalım. Performansı böyle oluyor makro lensinde. Şimdi gelin makro lensin özel bu görüntü formatına bakalım. Onun da nasıl olduğunu size tekrardan göstermek istiyorum. Evet, şu anda beni makro lensle özel görüntü formatından görüyorsunuz. Özel görüntü formatını açtım. Şu an kameranın hemen hemen sensörünün hepsini kullanıyorum. Hemen hemen. Çünkü yanlardan cropluyor yine D J I biraz. Sensörün tamamını kullanamıyorsunuz. Böyle gözüküyor ama yine kare, yani yatay ve dikey formatı aynı anda çekebilmek sensörle beni mutlu etti. Şöyle bir şey fark ettim. Bu özel görüntü formatını açtığınız zaman sadece dört K çözünürlüğe sahipsiniz. Yani siz gidip de iki buçuk K ya da sekiz K ya da Full H D çekemiyorsunuz. Sadece dört K çekebiliyorsunuz bu durumda ve sadece altmış F P S yenileme hızına kadar çekim yapıyor. Altını seçebiliyorsunuz, sabit değilsiniz ama altmışın üstündeki ayarlar mevcut değil. Bu gözlemlediğim şeylerden yine bir tanesi oldu. Görüntüyü de zaten görüyorsunuz. Şu an dört K'dayız. Bu da böyle gözüküyor makro lensiyle. Hadi gelin o zaman normal görüntü formatına geçelim. Şimdi gelin size kamerayı nasıl güncelleyeceğinizi söyleyeyim. Bana güncelleme gelmemişti. Fakat şunu fark ettim. Benim de uygulamanın son sürümü yüklü değildi birincisi. Ya gidip App Store'dan ya da Play Store'dan uygulamanızı güncelleyeceksiniz. Ya da güncellemeyi yaptıktan sonra şöyle bir şey yapacaksınız. Mimo uygulamasına giriyorsunuz. Kenarda alt sağ köşede profil kısmı var. Oraya giriyorsunuz. Profil kısmından yine hakkında kısmına giriyorsunuz. En alt kısımda bulunuyor olması lazım. Oradan ise güncellemeyi kontrol ete basıyorsunuz. Güncellemeyi kontrol ete bastıktan sonra yeni bir güncelleme varsa ve kameranız bağlıysa o güncellemeyi direkt olarak tanımlıyor. Daha sonra ana sayfaya gidip oradan yukarı üstüne basıp beyaz kısma basıp güncelleyebilirsiniz. Güncellerken dikkat edin, telefonunuzun şarjı yeterli olsun, kameranızın şarjı da yeterli olsun ki güncelleme esnasında herhangi bir sıkıntı yaşamayın. Ben güncellemeyi direkt böyle yaptım. Yani her kameramda genelde düzenli olarak kontrol ediyorum. Size düzenli olarak kontrol etseniz iyi olur. Çünkü genelde şöyle bir durum var. Otomatik olarak gelmiyor güncellemeler. Yani bazen otomatik yapmayabiliyor.
Öyle bir durum olabilir. Ondan dolayı kontrol ederseniz sizin için iyi olur. Benim gözüme çarpan şeyler bunlar oldu. Umarım size tamamıyla aktarabilmişimdir ilk gözüme çarpan şeyleri. sekiz K'nın gelmesi gerçekten yine kameraya biraz daha güzel bir hissiyat kattı. Yine verdiğiniz paradan daha fazla alıyorsunuz. Onun hissiyatını size veriyor hiç olmazsa. <laughs> Yani hani ne yeni diye soruyoruz ya. O yenilikler aslında şimdi geliyor. D J I'nin işte Amerika ile problemi olmasaydı büyük ihtimal bu kamerayı bu kadar erken çıkartıp böyle bir aksiyon almayacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Sabırla bekleyeceğiz. Ben yine gelen güncellemeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler tekrardan. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bir de like bırakırsanız çok sevinirim. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.